Saçımın Doktoru nokta com sitesinin resmi YouTube kanalından herkese merhabalar tekrar. Bugün bir önemli bir soruya cevap aramaya çalışacağız. Ee, daha doğrusu bir tavsiye olacak bu. Ee, saç dökülmesiyle ilgili e, en yaygın e, cerrahi çözümlerden birisi, daha doğrusu e, tek cerrahi girişim bu. Saç e, ekimi. Bildiğiniz üzere saç ekimi e, sürecinde bir e, saç ekiminden önceki bir süreç var. Saç deriyi hazırlamasını vesaire e, nasıl olması gerektiğine dair hangi ilaçlar kullanılmalı, kullanılmalı ya da kullanılmamalı. Saç ekimi öncesinde, esnasında ve sonrasındaki süreçler çok çok önemli arkadaşlar. E, ben burada saç ekimi yapan e, cerrahların ya da e, operatörlerin, hastanelerin, kliniklerin e, bir yaklaşımından bahsedeceğim. Saç ekiminden sonra finasterit öneriyorlar. E, bunu e, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Neden tavsiye etme, etmediğimi de açıklayacağım. E, öncelikle neden e, kendilerinin finasterit e, önerdiklerinden e, e, bahsedeyim biraz. E, bunun en büyük sebebi arkadaşlar kendi saç ekimlerinin e, kalitesine, görünüşüne olan güvensizlikleri. Biliyorsunuz saç ekiminde Türkiye'deki özellikle ön kısımlardaki çizgi oluşturmak amacıyla olması gereken tekli grefler e, konusunda biraz zayıflar. Tekli grefler büyük e, işçilik istiyor ve bu çizgiyi doğal oluşturamıyorlar. E, çiftli, yani saçın daha gerisinde oluşan çift grefleri e, de ekim ekiyorlar buralara. Çok kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Saçın gerisinde de, yani ekim alanında da çıkışlar istenildiği kadar olmayabiliyor. Genellikle olmamasından çekiniyorlar, korkuyorlar ve bunun için finasterit öneriyorlar arkadaşlar. Finasterit önermelerinin sebebi saç ekiminin daha iyi olması, köklere daha iyi tutunması, daha iyi çıkış için değil kesinlikle arkadaşlar. Buna size öyleymiş gibi anlatıyorlar ama öyle değil. Ee, sizin ekim dışındaki hasar almamış diğer e, doku, saç dokusundaki hasar almamış ama ölmemiş e, saçlarınızı finasteritle çıkarıp bir görsel zenginlik, görsel yoğunluk oluşturup sizi memnun etmek. Amaçları bu seçi. Çünkü finasterit e, erkeklik hormonunu e, alfa redüktaz, e, alfa redüktaz enzimini durdurarak e, sizin dihidrotestosteron üretiminizi durdurup saç dökülmesinde e, saç çıkışını engelleyen bazı, bazı prosesleri e, engelleyerek saç çıkma, çıkmasını sağlıyor. Bunu biliyorsunuz zaten. E, saçınızın Ekim dışındaki latent dönemdeki gizli kalmış, çıkmamış, ölmek üzere ya da yok olmak üzere olan e, saç köklerinin çıkmasını sağlıyorlar bu şekilde ve böylece saç ekimlerinin kalitesini maskelemiş oluyorlar bir şekilde. Ama şimdi bunun ne zararı var diyeceksiniz. Ben finasteridin zararlarından vesaire bundan zaten biliyorsunuzdur. Yan etkilerinden, kalıcı yan etkilerinden, geçici yan etkilerinden ama e, şunun şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Sizin saç e, ekimine zararı var. Yani onlar kendi ektikleri saçın düzgün çıkmasını falan o kadar umursamıyorlar. Sizi birkaç ay, bir yıl başlarından uzaklaştırmaları onlar için yeterli. Zaten on, bundan sonraki süreçte memnun olmasanız bile ne bir enerjiniz kalıyor ne böyle bir e, iddia edebilecek biz e, erken zamanda e, itirazınızı önlemiş oluyorlar. Şimdi finasteridi neden e, saç ekimine zararı var? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle erkeklik hormonlarının e, sentetik ya da doğal genel bir ismi steroid olarak e, biliniyor, söyleniyor, konuşuluyor. Teknik ismi steroid olarak geçiyor. Anabolik, ben size böyle bir tanımını vereyim burada. Anabolik, anabolik steroidler ya da teknik adıyla anabolik androjenik steroidler veya halk diliyle steroidler vücutta testosteron veya daha etkin form olan dihidrotestosteron, parantezde temel erkeklik hormonu etkilerini taklit eden ilaçlardır. Bu ilaçlar hücrelerde protein sentezini artırarak dokularının gelişimini uyarırlar. Şimdi bu anabolik steroidler biraz daha güçlü ve daha hızlı etki ediyorlar ama buradaki hücrelerde protein sentezini artırıp dokuların gelişimini uyarması olayı çok önemli bir nokta. Yani sizin ekilmiş saçlarınız biliyorsunuz kökleriyle ve aslında doku, dokularıyla birlikte bir parça doku, yani bir ağacın, bir fidanın, tüplü bir fidanı düşünün, altındaki toprak ve köklerle birlikte dikildiğini düşünün. Bu şekilde ekiliyor ve oradaki e, yeni dokuyla e, ekildiği dokunun birbirine kaynaşması, oradaki kan damarlarının oluşması ve sağlıklı gelişmesi için aslında steroidler gerekli, çok çok gerekli. E şimdi e, bu olmazsa olmaz mı? Oluyor ama yeterli olmuyor arkadaşlar. E, yani ekilen saçlarınızın düzgün çıkması için ve gelişim sürecinin sağlıklı olması için e, steroidler olmazsa olmazlar. E, size finasteridi verdiklerinde sizin bu gelişim, e, iyileşme prosesleri ve çıkış prosesleri aslında sekteye uğruyor. Ama bunu neyle telafi ediyorlar? Sizin e, daha önce ya ben niye finasterid kullanayım, <laughs> yan etkilerinden muzdarip olayım, gidip saç ektireyim e, dediğinizde, yani sebep bu aslında sizin saç ekiminizde ama size bunu saç ekiminin başarılı olması için öner, öneriyorlar ama işte tam da burada sizin çıkmamış saçlarınızı çıkartarak e, Size bir e, görsel zenginlik, yoğunluk yaşatıp e, böylece bu başarının üstüne e, finasteridin kısmi başarısıyla kendi başarılarını bütünleştirmeye çalışıyorlar. Oysa ki siz finasterid kullanmamak için ekim yaptırdınız, öyle değil mi? Neden finasterid kullanasınız? Bunu size saç ekiminin başarılı olması için e, olması için kullanmanız gerektiğini iddia ediyorlar ama alakası yok arkadaşlar. E şimdi bunu e, saç ekimine güvenen, gerçekten güvenen bir klinik ya da doktor, her neyse operatör, bunu size kullanmayın diyebilmeli arkadaşlar. Şimdi size bir şey daha göstereceğim bunu destekleyen. Bakınız, kadınlarda saç ekiminin başarısına şöyle bir anekdot var. yüzde on gibi bir daha düşük bir başarı oranından bahsedilmiş ama aslında bu daha fazla. Kadınlarda saç ekimi çok yapılmıyor, önerilmiyor da. Başarısı da açıkçası çok yüksek olmuyor. İşte bunun sebebi erkeklerdeki saç ekimi kadar başarılı olmamasının nedeni bizdeki steroidler arkadaşlar. Doğal steroidler bizde daha iyi kök tutunması ve daha iyi bir gelişim e, ve iyileşme süreci yaşatıyor. E, burada bir ipucu saklı gördüğünüz gibi. Sizin e, saç ekimi e, esnasında önerilen finasteridleri kesinlikle kullanmayın. E, bunu kullanmadan da başarılı bir ekim ve çıkış süreci e, yaşatacak, e, ya, yaşatmayı ya da oluşturmayı e, vaat eden operatör ve kliniklerle yol yürüyün arkadaşlar. Ha, bunu desteklemek için etkenler yok mu? Tabii ki var. E, kesinlikle finasterid kullanmayın. Minoksidil de kesinlikle kullanmayın. Bunu da öneriyorlar. E, ben onun için ayrı bir video çekebilirim aslında ama minoksidil de kesinlikle kullanmayın. Neden? Minoksidil saç köklerini uyarıcı bir özelliği var. Evet, ama aynı zamanda e, e, kolajen sentezini de inhibe ediyor. Yani sizin doku, saç derisinde e, çeşitli miktarlarda, çeşitli tiplerde kolajenler ve fibri, fibrinler oluşması gerekiyor. E, kolajen buna, şey, minoksidil buna engel oluyor. Bu da iyileşme açısından iyi değil ki zaten içindeki pro, pro, e, P P G yani propili, e, propilen glikol pardon, e, direkt saç derisi için toksik bir etkisi var ve e, bunu zaten kafanıza bu sebeple de sürmemeniz gerekiyor. E, minoksidil yerine ne kullanacağız? Finasterid yerine ne kullanacağız? Bakın, doğal saç uyarıcı, bitkisel ekstreler vesaire bile kullanabilirsiniz. Kafein kullanabilirsiniz, prostaglandin kullanabilirsiniz, e, setipiprant kullanabilirsiniz. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama kesinlikle finasterid ve minoksidil kesinlikle ve kesinlikle kullanmamalısınız. En azından saç ekiminden E, saçı eken kişinin taahhüt ettiği zaman, yani en az altı ay bir yıla kadar kendi yaptığı işin görünür bir hal alıp nasıl olup olmadığına dair bir resim oluştur oluşturacağı zamana kadar kesinlikle bunları kullanmayın arkadaşlar.